Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Yine sizler için mükemmel görüntüler getirdik. Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftinin birliktelik görüntülerinden daha bir video görüntü gelmiş oldu. Sizler için çok güzel görüntüler paylaşıyoruz. Mükemmel çiftimizin birlikte gece saatlerinde e, arabalarında e, birlikte görüntülenmesi, trafikte e, magazinciler tarafından kameralara yakalanması gözlerden kaçmadı ve e, muhteşem görüntüler, birliktelik görüntülerini sizler için paylaşmış olduk. Daha da güzel görüntüler her zamanki gibi birbirinin ardıca geliyor. Sizler için muhteşem kareler paylaşacağız. Bunun için kanalımı takipte kalmayı unutmayın. HanKer çiftine özel mükemmel görüntüleri sizlerin huzurunuzda paylaşmış olacağız. Hande Erçel ve Kerem Bürsin'e özel mükemmel kareler var ki severek izleyeceksiniz. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın.